Herkese merhaba arkadaşlar. Victoria iki Ultimate Mod bölüm on dokuza karşınızdayım. En hızlıya alayım zamanı. En son hatırlarsanız Romanya'dan bir savaş nedeni araştırıp Bulgaristan bölgesini almıştık. Şu, şu bölgeyi şöyle. Evet. Ve savaşına giren İran'dan da İran hemen hemen tamamını aldık. Kut bölgesi hariç ya da Basra. Şimdiki hedefim Basra'ya çıkmak için hem Irak'a savaş nedeni araştırmaya başladım. O yüzden Irak. İkincisi de Hicaz bölgesi. İttifaklar. Yunan bunları bırakmış abi. Güzel. İyi oldu. Yun- Yunan şey kolay bir savaş olabilir. Fabrika kapanmış ama fabrikaların kapanmasını istemiyoruz her zaman dediğim gibi. Gümrük vergileri olabildiğince düşük yani şu an. Devlet yine bu ne? Borç altına sokmak istemiyorum ama gümrük vergileri öyle kalabilir. Hatta daha da aşağı insin. Zenginlerden parayı alalım biz. Halkımızdan biraz alalım. O kadar inmesem ya. Şöyle biraz artsın. Halk yine geri kalabilir. Zengin tabakadan alalım. Yani <laughs> daha iyi olur. Okur yazar oranımız bir ara seksen beşin üstündeydi. Tabi Irak'a falan alınca buradaki okur yazar oranı düşük olduğu için ne oldu? Düştü seksen beş yine ama yani şu an seksen sekiz falandı. Çok önemli değil gerçi yani şu an sembolik biraz açıkçası araştırma kalmadığı için. Ee, birimlerimiz oluşuyordu. Bu yeni birimler mi oluşanlar? Aynen. Yeni birim olmalı. Şöyle bakayım. Yok değilmiş pardon. Acaba bir şey geldi aklıma bir dakika şimdi. yüz seksen gün var. İkinci bir şey ekleyemiyoruz ama değil mi? Hmm. Öyle olmasaydı iyi olurdu. Mısır'a girmek istiyorum çünkü bir de diğer şey bu. Gerekirse İtalya ile savaşı göze alırım. Umurumda bile olmaz İtalya. Hatta ve hatta gaza gelirim. İran da varmış bak.
İlk önce İtalya'ya çıkarma yaparım, alırım Roma'ya kadar. Tabi bölgeyi alamayabilirim belki. Alırsam İtalya'dan belki şu bölgeyi alırım. Nedeni e, Libya'ya komşu olmak bir. İkincisi yani kuzeyde bir sınırımız olur. İran'la savaşa girebilirmiş. Mısır'la eğer girersek savaşa. Valla İran'dan arta kalan şurada Basra toprakları var. Alırım abi onu da, acımam. İran hatırlarsanız bir ara şöyle gelmişti. Ya, yanlış hatırlamıyorsam ben de. Sosyalist olmasın halk. Faşist nüfus artıyor zaten. Sahi şu Filistin'de hala her yer Yahudi değil mi? Birkaç yer Müslüman. Kudüs falan. Gazze nasıl? Gazze Müslüman. Kudüs o da Müslüman hemen hemen. Yok pardon değil mi? Yanlış yere bakıyorum. Oo yok yok, Yahudi nüfus hala çok fazla. Bu yeni aldığımız yerlerde şey nüfusumuz artıyor ama. Ana vatanımız oldu gördüğünüz gibi. Taralı olmayan yerler ana vatanımız. Arttı bir de bunların sayısı gitgide. Güzel yani, bu hoşuma gitti. Ana vatanımız olunca yanlış hatırlamıyorsam hem şey riski azalıyor. Ee, kriz riski, hem de halkımız daha bağlı oluyor devlete, yani sonuçta ana vatanı gibi görüyor. Artış hızımız gayet güzel, altmış beş milyon ortalama nüfusumuz. Vallahi gayet güzel. Şurada askerler oluşmuş. Bunları acaba iptal mi etsem? Kalsın ya da burada bir koruma birliği gibi, hani ne olur ne olmaz. İptal etmeyeyim. Hatırlarsanız bir Süveyş donanması oluşturuyordum. kırk üç parça şu anda. Burada isyanın ne işi var? Vallahi şuradan isyan edenler ya. Oo, Tugaylardan isyan edenler var. Şuna bak ya, rezillik ya. Ben de diyorum niye azaldı burası? on üç Tugay isyan etti baya. kırk bin asker.
İsyan riski olan Tugaylara bakmam lazım. Yani bu çok ciddi bir şey çünkü harbiden yani. İyi şu an yok Allah'a şükür. Olmasın zaten ya. Bir de onunla uğraşamam abi. Donanma ne alemde? Şu an erzak alamıyoruz biliyorum. doksan üç gemimiz var, bayağı iyi. Savaşa kadar kırk beş tane olur herhalde gemimiz. kırk beş tane olunca arkadaşlar direkt Süveyş'e koyacağım. Hani ilk bir deneyeyim. Belki de İtalya Savaşı'na koyabilirim. Belli olmaz yine. Biraz şöyle kısayım. Oyunun sesini çok geliyor. Bu seri bu arada arkadaşlar iki bin yirmi üçte bitecek derken isyan çıktı. Haydi bakayım. Ama bu sefer komünistler o kadar girmedi. Birkaç şey oldu aynı anda. Şimdi ilk önce siz kırk sekiz bin kişi yeter. Dur. Sen git şöyle. Yapamadım. Heh. Şöyle bir gelin bakayım. Ondan sonra Irak'a gelsen. Necef tarafına. Siz bastırın isyanı. Sen dur olduğun yerde. Sen de dur. Gerek yok size. Bu bastırır isyanları zaten. Güzel. Bir isyan çıktı ne şeyi? Daha doğrusu kriz. Evet, ilgileniyoruz krizle. Yalan değil. Almanya Rusların tarafını tuttu. Çin de Kazakların tarafını tuttu. Ben de şahsen Kazakların tarafını tutarım. Sonuçta Türkler. Hani orada bir Kazakistan kurulması galiba. Rusya'nın gücünü iyice düşürür yani. Şöyle bir bölge gider. Türkmenistan bölgesinden çekilir yani gitgide. Hay hay yani gidin. Valla şey savaşı ertelenebilir gibi. Arap savaşı sürekli bir erteleniyor. Ama bunlar da çok az kaldı ya. Çin'in ins- şey gücü kaç? dört yüz yirmi altı. Bunun kaç? kırk dört. Oo. Çin'e girerim ben ya. Ama Ruslar da var. İtalya yirmi beş. bir ne? doksan sekiz. Kazakistan yok tabi. Dur dur biraz daha şey mi yapsak acaba? Aa şey bıraktı. Ru- Rusya Gürcistan serbest bıraktı. Rusya bayağı isyancılarla uğraşıyor şu anda. Oo burada Ermeniler de isyan edecek. Bir Azeriler dese de bir devlet kursalar orada ya. Gürcistan serbest. Vallahi Gürcistan serbest. Alabilirsem süper olur.
Irak Savaşı ne yapsam ya acaba? Şimdi niye demiyorum ben bu savaşı? Bir dakika. Bir bak bir şey mi oldu? Ben mi yanlış bir şey yaptım? Onun ülkesindeyiz diyor galiba. İran ana bölgesine çıkarayım. Riskten galiba. Krizden dolayı galiba. Hmm. Vallahi burada ağır bir dünya savaşı ulan Kazakistan kurulacak lan. Hadi bakayım. E tabi şey olmazsa. Ne der ona? Şu mevzu çözülmezse. Vallahi kuruldu bak, girdi adamlar korktu tabi. Türk gücü abi. Adam olun. Kazakistan gel kanka. Kabul etmezsin Allah bilir tabi şeyin fazla. Dur seni ben bir etki alanıma almaya çalışayım diyeceğim ama Çin var değil mi? Neyse en azından faşist Çin yani, komünist değil. Aynı ideoloji devletle. İyi iyi, burada bayağı büyük bir devlet kuruldu, güzel. İşte Rusya ezilir. Daha Rusya burayı kaybetti şöyle. Buraya hiçbir bağlantısı yok. Vallahi Sovyetlerden hızlı çöktü adamlar. Şimdi Irak, heh, unutmayalım seni. Yapabiliyoruz değil mi? Aynen. Gel bakayım Irak. Gürcü Savaşı'ndan önce sana bir dalalım. Gir altmış dokuz binlik abiler. Siz buraya fazlasınız ya. otuz bin girin abi. Alın. Benim bildiğim Arabistan'ın başkenti Riyad olmalı ama Mekke'ye mi çevirdi acaba oyun? Allah Allah. Neyse fark etmez bize. Araplardan alacağım tabi. İnşallah o sıkması on numara beş yıldız oldu. Ne yalan söyleyeyim. Yani harbiden orada bir devlet kurmasını istiyordum ben baştan beri. O kadar kolay vermem abi. Ben de çok geri be abi. dört binlerden başlıyor ta ya. Uf, yine uğraşacağız ha. Hayırlısı bakalım. Ben şu askeri çekeyim şöyle. Hani orada çok şehit verilirse, mevcudumuz azalırsa oradan gireriz.
Bir yer değişim yaparız askerlerle. Bu savaş nasıl? Piyade bunlar, mobilize askerler büyük ihtimalle zaten. Karşı koyabileceklerini zannetmiyorum ama çok kayıp verdik nedense. Oo, bayağı kayıp verdik. Ben beklemezdim o kadar kayıp vereceğimizi. Allah, her savaşta aynı şeyi yapıyorlar ha. Tek savaş nedeni olduğu için sıkıntı oluyor. Ama şu anda arkadaşlar Gürcistan daha önemli bir mevzu. Kırım'a giden yol Gürcistan çünkü. Şöyle. Ve yani sonuçta amacımız seride Osmanlı'nın geniş sınırlarına ulaşmak. yirmi üç yılına kadar. yirmi bir yıl var. O süre zarfında hızlanmamız lazım biraz da. Ne kadar yer alabilirsem dediğim gibi. yirmi dokuz Ekim'e kadar tam bu tarihte durduracağım oyunu. Batı'da biraz daha ilerlemek isterim açıkçası. Batı'da şöyle bir baktığımızda şöyle en azından Sırbistan kuzeyli güneyli Karadağ, Eflak'la Dobruca falan oralarda şöyle bir yine almak isterim. En azından biraz daha gelişmiş olur topraklarımız. Artmış olur sayısı. Burada belli bir askerimiz var. Yollayayım. Tabi Tugaylar isyan edince mevzu çıktı. Şunu iptal et. otuz dokuz ne abi ya? Sürekli bir isyan var ha orduda. Hiç iyi değil bu tabi ya. İleride çok sıkıntı çek- çekire, çektirebilir. Söyleyemedim. Vallahi işgal edecek yerimiz kalmadı. Arabistan. yüzde yüz teslim olman lazım şu anda. Ordumuzu geri çekelim Süveyş'e. Bu savaş bitti. Güzel. Oo, Sofya'da ana vatan oldu. Daha yeni aldığımız yer ama güzel. Adamların şu an aslında kabul etmesi lazım yani mantıken her yerin işgal edilmiş. Kayıtsız şartsız tamam demen lazım ama yapacak bir şeyimiz yok tabii, bekleyeceğiz mecbur.
Bir Gürcü savaşı olabilir ama o arada. Ben ne kadar askeri bir alabiliyor bunun toprakları? Yuf, bayağı az. Çekeyim ordumu otuz bin otuz bin bölerim. Birkaç yerden alırız Gürcistan'ı. Bir de Ermeniler kurulsa şurada var ya, onlar da ayaküstü alırım diyeceğim de. Bastırıldı galiba onlar ya. Uf. Belli olmaz ama en azından bir Kafkasya'yı almak isterim. Şurada Azerbaycan'ı falan. Şuradaki Azerbaycan tabii maalesef aramız iyi değil burada. Bunlarla bir savaş olacak yakında. Belki Gürcü Savaşı'ndan sonra bunları girebilirim arkadaşlar. İran'la birlikte. Azerbaycan'dan İran'a girerim. Çünkü oraların elime düşmesini istiyorum. Hala kabul etmiyor adamlar. Korfu'da mı isyan çıktı? Yapma ya. Abi çok uzak ya harbi. Ama şey varmış, iyi kara bağlantısı. Güzel. <laughs> Ya en azından ona sıkıntı yok. Şimdi Gürcüler ne zaman bitiyor? Bitmek üzere. Ordumuzu ayırıyoruz o zaman. Kazım Paşa'yla Reşat Paşa. Burada çok az asker oldu. Şöyle yapayım ben. Buradaki ya da şu, şu kırk sekiz binliği alayım böyle. Buradaki yirmi dört binlik geri kalsın çünkü kuşatamayacak zaten adam gibi. otuz altı binlik de gireyim. Güzel. Şimdi yedim seni Gürcistan. Rusya hayatın hatasını yaptı. Girin bakalım paşam. Tiflis. Başkenti neresi? O başkenti gerçekten Tiflis tabi de. Sukomi denen bir yer. İşte ilk defa duydum hayatımda. Bilmiyordum daha önce. O savaşı kazanırız gibi. Hızlı düştü moralleri çünkü. Vallahi bizimkiler başkente şuradan yürüsün ya da otuz beş binlikte gireyim başkente. Buyurun paşam. Sizindir.
Bunlar ne alemde? Abi yine mi düştü ya? Oo. Siz de var ya. Yani şurada Gürcistan'ı aldım. Adamlar hala yok diyor ya. Bir savaş nedeni ekleyemiyoruz. Şu oyunda bir savaş nedeni adam gibi ekleyemedim hiç. Bir arkadaş da sormuştu yorumlarda. Nasıl artırılıyor diye. İşte aynı sorundan ben de sıkıntıdayım. Buranın durumu ne şimdi? Açalım fabrikaları. Artır buradaki seviyeler güzel. Ee, demir yolu ne alemde burada yapılıyor. Faşist partiyi tabi burada başa geçirelim. Güzel. Vallahi bayağı iyi bir bölüm oldu aslında ama yine dediğim gibi tam istediklerimi yapamadım. Vallahi Arabistan ben bırakmak istemiyorum abi. Bu kadar ucuna gelmişken bekleyeceğim yani ben yok. Azerbaycan değil de o arada bunlarla barışımız var gerçi. Hmm. Acaba bir Yugoslavya savaşı olabilir mi yine? İtalya müttefiki. Wow. Mısır olabilir ama Mısır olur. Gel bakayım Mısır. Mısır'dan yaparsam hangi bölgeyi alırım? Aşağı Mısır'ı alırım. Şöyle alırsam ne kadar güzel olur ya. Yap, yap, yaptırmıyorlar ki ama adam akıllı. Gücün var yapamıyorsun. Çok saçma. Araştırmamız, son araştırmamız oyundaki. Aslında dur, Mısır yerine şeyde girebiliriz, Yemen'e. Yemen boşta çünkü şu anda. Önemli bir kilit noktası. Orada daha önemli. Şimdi orayı almanın bir anlamı yok şu anda. Sınır için alıyorum. Böyle bakınca hani Eritre'ye de çıkabiliriz oradan. İtalya savaşı olursa. Tabii. Nüfusu gitgide düşüyor yalnız Arapların ha. Ben mi yanlış gördüm? Vallahi düşüyor. Göç mü alıyorlar? Yo. Göç alıyorlar galiba. Göç veriyorlar pardon. Bari bunların düşmesin ya. Alacağım dört yüz elli bin kişi zaten. Tabii erkek nüfus olaraksa toplam nüfus daha fazladır da.
Bak burada Özbekistan falan da var. Şunlarla ilişkimizi artıralım. Kazakistan ikimiz de Türk'üz. Boş ver Çin, ne yapacaksın abi ya? Şurada var ya, çok kötü bir <laughs> sınır oldu şu aslında. Şu Kafkasları da almamız lazım bizim. Hatta şöyle bir almamız lazım ki adam akıllı görünsün. İngiltere Brezilya'ya savaş ilan etmiş. Kolombiya için Amazonların özgürlüğü ama kaybediyor. Hem de yanlış görmüyorum değil mi? Aynen, Kolombiya'nın aklını alıyorlar. Brezilya güçlü bir devlet. Öyle fakir bir devlet değil yani Güney Amerika'da olmasına rağmen. Almanya'da bir sürü küçük devlet kurulmuş ya. Birkaç tane hem de. İlginç. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu olmayacak gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle durdurayım. Bir sonraki bölüm hedefim şu Arap Savaşı'nı istediğim gibi bitirip Yemen'i de aradan çıkarmak. Ondan sonra bir aslında İran'la ne zaman bitiyor anlaşmamız? iki bin beş. İran biraz daha durabilir. O arada biz başka bir devlete girebiliriz. Libya'ya aslında girebiliriz. Ben orayı ele geçirmek istiyorum. Etki alanından çıkar. Ele geçirmek istiyorum ben burayı yani. Savaş ilan edebilirim Libya'ya. Bakarız. Kendinize bakın. Bay bay.